3, 2, 1, go.
Merhaba.
Onunla mı konuşacağız biz?
Prenses.
<laughs> Hoş geldin.
Pardon, hoş bulduk.
Ne güzel bir enerjiyle geldin.
Prenseslikler çıkmış bugün.
Teşekkür ederim. Evet, her kombine göre.
Ne?
Prenseslikler çıkmış bugün.
Bugün daha böyle
İlk defa.
Hem serseri hem prenses.
dirty.
Rap dünyada prenses.
Evet.
Ne yapıyorsun? Neredesin canım?
Rap klibinde dansçıyım.
Okey.
Merhaba.
Söylemelisin. Ne? Ne?
Güzel dans ediyorum.
Modaya ayak uydurmaya çalışan teyp hırsızları gibi girdim.
Ne bir daha söyle.
Teyp,
Antika.
teyp hırsızı gibi arkada da gördüm, içeriden kolon mu çaldın kız dedim. Görmedim ilk başta teyp olduğunu.
Ay en azından konsepte uygun bir şeyler yapıyorum öyle.
Teyp...
Sadece giyinip gelmiyorum.
Ya konsept teyp miydi?
Doğru söylüyorsun.
Bu da sana kapak olsun.
Emek.
Niye laf bana döndü ki, ben onu yorumluyorum.
Because I'm not moda tasarım öğrencisi.
<laughs> Şeytanlar oradan bak nasıl sana destek çıktılar.
Yani sana bir şey, kötü bir şey söyleyemeyeceğim ya. İnan ki bugün kötü bir şey söyleyemem sana.
Ay beğendin mi?
Yani sivitini beğenmedim. Etek mi o?
Şort.
Çizmelerin haricinde kötü gözüküyorsun.
Neyim haricinde?
Çizmelerin.
Teşekkür ederim. Konsepte çizme zaten.
Gel bakalım.
Gel.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Rap yapıyorsun, bayağı dans ediyorsun.
Siz? Ben de her yöreden var.
Bu senin meslek mi yoksa?
Evet, dansçıyım normalde. Tabii 80 kilo olmadan önce 12 tane klipte oynadım. Her yöreden ama aklınıza gelebilecek.
Ama bence de toplu dansçılar da mesela Amerika'da kliplere izlediğiniz zaman da biliyorsun Hakan, bayağı böyle toplu danslarında var, dans ediyorlar.
Evet. Yani ben de Karadeniz yöresi, Türkçe, Kürtçe, roman, modern, rap, her tarz klipte oynadım.
Her şey yapıyorsun.
Evet.
Şimdi prensesim, canım benim, dansçısın. Sen de o miniler ne zaman vazgeçeceksin?
Asla.
Tight giymemi yasakladınız ya. <laughs> O yüzden ne yapabilirim diye aklıma da bu geldi açıkçası. Yalan söylemeyeyim.
Yani opak çorap giyseydin bile yani şeyde daha iyi olurdu. Yani şeyde yani mini mini, şimdi sen çizme yapıyorsun değil mi? Çizme evet. Ön planda çizme. Ama üzerindeki giydiğin şeyleri olmadı. Yani şeyin ne? Senin vücuduna göre olmadı. Ben seni vücuduna göre giymenin öğrenmeni istiyorum.
Peki ne giymeliyim? Öğrenmek için soruyorum, lütfen yanlış anlamayın.
Şimdi bir tane etek giyebilirdin.
Kolej etek gibi mi?
Dizin şeyde biraz A formu etek. Çizmeler o kadar zımbalı değil.
A formu.
Sen bu çizmeler giymelisin. Sen daha sade çizmeleri, daha sakin, daha senin bacakları ince gösteren bir şeyler giymelisin.
Yine dökümlü mü İvan Hanım yoksa saracak bir şey mi?
Dökümlü de olabilir ama o zımbalı ve o çizgilerde yay çizgiler her zaman daha geniş gösterir.
Ben gerçekten öğrenmeye çalışıyorum çünkü bu kadar kilo aldığım rahatsızlıktan dolayı farkında değildim ve dolabımdaki şeylerin bana artık olmadığını da farkında değildim. O yüzden öğrenmek amaçlı soruyorum.
Sakin kombinleri yapsaydın çok daha iyi olurdu ve dediğim gibi kusurları kapatmak, öğrenmek lazım. Senin basın mesela geniş değil, basın güzel ama bacakların sorunu var, kollarında biraz sorun var, göbeğinde. Mutlaka korseler, mutlaka iç çamaşırlar. Bunlar seni destek edecek bir arkadaşlar.
Toparlayacağım.
Onlara kızma, kızma, onlara kusma.
Sevmiyorum. <laughs> Hiç kullanmamışım ya.
Yani onları kullanman lazım.
Sanki onu alırsam kabul edeceğim <laughs> kilo oldum. Şu an etmiyorum ya kilomu kabul.
Ya sen çok tatlısın evet ama yani kıyafetinin vücuduna göre seçmiyorsun maalesef.
<laughs> Teşekkür ederim.
Oversize şeylerinde bir bakabilirsin.
Evet, çok heves ediyorum.
Değişik şeylere, kombinlere yapabilirsin ama daha sakin, daha senin vücuduna uygun şeyler.
Daha sakin. Tamam.
Bekliyorum senden.
Tamam.
Tamam mı?
Daha sakin.
Dansı da güzeldi.
Teşekkür ederim.
Asla.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi ben kaçırdım, yani unuttum orayı. 30 kilo aldım demiştin değil mi?
Evet.
Psikolojik bir nedenden dolayı bu.
Ciğerlerim iflas etmek üzereydi. Yaklaşık 2,5-3 ay ben hastanede yattım kalıcı olarak. Çıktığımda da kortizon kullandığım için bir anda geçtiğimiz sene
Covid'de mi?
Ya kaç senede, bir senede mi aldın?
yazın da bu kadar değildim. Bu çok kısa sürede böyle 6-8 ay arası farkında değilim. Ben hatta görüşmeye gittim, dedim ki ben 70 kiloyum. Onlar da giyiyorsa Hakan Akkaya 70 kiloyum <laughs> dediler. Sonra gittim tartıldım, 83 kiloydum tam. Şu an bilmiyorum.
Covid'de mi peki bunu yaşadın?
Evet, geçtim yani geçtiğimiz sene.
Pandemide. Okey.
Herkes oturup oturup yemek yedi.
Aslında pandemi değil, geçtiğimiz yaz sonu yaşadım. Yazda da böyle 70 kiloydum.
Ama kortizon öyle bir şey. Ben de 14 kilo aldım öyle.
Hiç farkında değilim.
Kortizonu evet.
Farkında varmıyorsun.
Gerçekten gittim, dedim ki ben 70 kiloyum, yok.
Çünkü
Bana 40 beden alın.
Ben de verdim Hakan.
<laughs>
Çok verdim. Mesela hastane kaldım 15 gün. Kortizon verdiler her gün. Ben kaslarım eridi.
Kortizon çok aldırıyor.
Benim kız kardeşimin kocası da milyonda
Çöp gibi böyle çıktım hastaneden.
Ve kabul edemiyorum.
bir o kortizonun kilo verdirmesi.
Gerçekten kabul edemiyorum.
Kız kardeşimin
İnanılmaz. Bütün
Evet,
kocasına da öyle oldu.
kaslarım gitmiş.
gerçekten kabul edemiyorum yani. Çok.
Etme de zaten.
55'ten 85'e mi çıktın?
55'ten 85'e çıktım.
Şu an kaç kilosun?
Görsellerim de var. En son 83'tüm, tekrar tartılmadım. Tartılmadım tekrar.
Bence tartıl, o sana biraz <laughs> motive.
Kendime gelirsin. Onu gördüm, diyorum ki emin misiniz bu bozuk 10 kilo fazla tartıyor diyor. <laughs> Gerçekmiş. Annem de tartıldı, diyor ki evet 10 kilo fazla.
Zaten.
Beni kırmamak için öyle söylemiş.
Aslı bu tempoda zaten şeyde burada yarışıyorsunuz ya, kilo verirsiniz mutlaka.
İnşallah İvan Hanım, inşallah. Ben gerçekten çok aktifim. Hani hareket açısından anlayamıyorum. Umarım <laughs> geçer. Ben de karşınıza daha fit bir şekilde çıkmak isterim. Daha fazlasını da yaparım zaten.
Şimdi karşımıza fit çıkmana çok gerek yok. Kilon, yani burası şey spor programı değil bu arada.
Evet.
Ama 55
Ay
Püf püf.
kilodaymışsın gibi ha?
Püf püf pilates yaptıracağız.
Hayır, 55 kilodaymışsın gibi giyinmen buradaki sıkıntı.
gibi giyinme. Evet.
Yani 85 kilo olmanda bir şey yok. Sürekli herkes kilonla ilgili, yani hepimiz yorum yapıyoruz ama buradaki sıkıntı o değil. Kendi kilona göre giyinmemen sıkıntı. Yani sen 55'te kalmışsın.
Evet. Evet.
Maalesef biz de bunu yaşıyoruz. Sen 55'mişsin gibi ama buna bu şekilde bakamıyoruz yani.
Evet, öyle tarzımı gösteremediğim, yani o kıyafetleri giyince hiç renkli karakterimden geçiyormuşum gibi geliyor.
Yo, yani kilolu insan da tarz sahibi olabilir. Yoksa neden bu yarışmaya alınasın zaten? Sen bu kiloyla girdin bu yarışmaya, alındın.
Evet.
Veremez.
Evet.
Bu veremez.
Yarışıyorsun. 55 kiloyla buraya gelmedin, 85 kiloyla geldin zaten.
Evet.
O zaman 85 kiloymuşsun gibi giyineceksin. Ama sen de 55 kiloymuş gibi giyindiğin için biz ona göre yorum yapıyoruz.
Gözünüze hitap ediyorum. Evet.
Şimdi onun dışında çizme konsepti aslında senin gerçekten avantaja çevirebileceğin bir şey olabilirdi.
Hı hı.
Ama sen gene küçük bedenler. Şimdi altındaki şort mu etek mi ne o?
Bu normalde body.
Evet. Var mı onun üstü?
Böyle.
Kaldırabilir misin sweatshirt'ünü bir tık?
Hı.
Heh.
Evet, bir tık kaldırabilirim buraya kadar.
Çıtı. Ha, okey.
<laughs> Çıt çıtlı body, evet.
Tamam. Ama bu senin, yani bu senin seçtiğin parça olmamalı o çıt çıtlı body.
Hı, evet, olmamalı.
Şimdi doğru giyindiğin zaman da oldu. Burada yüksek puan aldığın zamanlarda oldu.
Evet.
Ama bugün ya benim açımdan bu olamayacak. Birincisi bu. Çizme seçimin okey güzel ama Ivana'nın dediği gibi böyle paralel yaygan çizgiler her zaman insanı çok daha geniş gösterir.
Bana uygun değil. Daha bacaklarım.
Sende de bu şekil olmuş.
Evet.
Üzerindeki sweatshirt, bu markaların eşek kadar yazıldığı, bunlar bir 3 sene önce maalesef trend oldu.
Hı hı. Collaboration.
Maalesef. Yani bu çok bilmiyorum neden oldu, onu bile anlamlandıramıyorum ben. Yani o kadar saçma bir şey ki.
Bir furya vardı aynı.
Yani keşke sen de <laughs> Hakan Akkaya şöyle bir sweatshirt yapsaydın da hepimiz giyseydik.
<laughs> Gözümün önüne o geldi. Ters ağlar.
O kadar saçma bir trendi ki o.
Trend.
Yani çok gereksizdi ve bu 2,5-3 sene önce, doğru muyum Ivana, Hakan?
Bu
Doğru doğru.
Yani çok saçma bir trendti.
tamamen, ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu trendin nedeni tamamen bu kroların kaç para verdiğini
Gösteriş.
Aynen öyle.
göstermesi için.
Göstermek için.
Aynen öyle.
Başka hiçbir açıklaması yok bunun.
Ve bunlar sadece bunu satan markalara ve mağazalara yaradı.
Aynen.
Başka da hiç kimseye yaramadı.
Yaramadı.
Dünyanın en saçma trendi bana göre.
İşte egolarını tatmin ettiği insanlar. Ben buna bilmem kaç bin dolar verdim, giyiyorum.
Yani Balenciaga yazması
Yani göze sokarak göstermek.
Ve Balenciaga markasına hiç olmuyor.
Bara bara.
çok kötü. Yani çok kötü bir şey.
Yakalanırsın. Haklısın.
Bir de sen buna Farfetch'ten para vermişsin. Orijinal de üstündeki mal. Keşke bunu replika alsaydın ya da bu kadar para vermeseydin. Vallahi billahi ya.
Keşke.
Orijinal mi?
Farfetch bu, evet, boyfriendim. <laughs> Bir krodan aldım desem şimdi o da beni parçalayacak.
Ya emin miyiz o kronun sana yalan söylemediğine bu arada? Ben bu sweatshirt'ü
Ne kadar ödedin?
Bu Farfetch 1087 euro olduğunu attı bana çıkmadan önce.
yani araştıracağım ben bunu.
Sen ne kadar ödedin?
Ben onun bu ona ait. 1087 euroya aldığını söyledi bana.
1000 euro olamaz o.
Ha, ona ait.
Olamaz mı?
Hayır canım.
Ya benim dolabımda bir tane beyaz Balenciaga bir şey var.
Aynı mı?
Bana hediye geldi.
Bunun Adidas collaboration olduğunu söyledi.
Bir kere bile giymedim. Buradan da benim bedenim kim varsa ona hediye edeceğim.
<laughs> Ben olmadım kesin, şöyle geçeyim.
<laughs> Ben direkt elimi kaldırıyorum.
Yani gerçekten üzerinde bu kadar, bu kadar
Ben varım senin bedenin. <laughs>
Ben varım.
Balenciaga yazılı hala biri giymek istiyorsa ben hediye edeceğim. Yarın getiriyorum.
Yok yok, tamam, hayır.
<laughs> Teyple kapatsa.
Sadece sizin olduğu için dedim. <laughs>
Yani ben ama üstüme geçirmedim.
Tamam.
Tamam.
Yani o kadar gereksiz geliyor bana.
Tamam.
Onun dışında çizmen ve bu konsepte bu şekilde gelmen, zaten her zaman söylüyoruz. Enerjin yüksek ama buraya sadece yüksek enerji yetmiyor.
Farklı yapmışım.
O yüzden lütfen kendi kilona ve bedenine uygun bir şey giy.
Uygun.
Rujunu da ben çok, yani göz makyajın okey ama rujunu çok fazla buldum.
Fazla.
Onu gotikte falan yaparsın.
Tamam.
Buranın ruju değil, bu kadar.
Tamam.
Her zaman da sana iyi iyi olamayacağız.
Bildiğim bütün duaları okuyayım mı? O da fayda etmez.
Okuma.
Yazık ya.
Bakışarak mı?
Hayır.
Gerçekten bana yazık yani. Sana geçen de bir kombinini bir de opak çorapla yap demiştim. Hatırlıyor musun?
Yaptım, evet.
Yaptım. Bir o görüntüyü alabilir miyiz?
Ya şu an.
Bak şimdi. İkisi arasındaki kilo farkına bak.
Evet.
Bacakların ince duruyor. O dudaklar ama iki fotoğrafta da no.
Aynı duruyor. Hep şiş.
Onu da kesin.
Ağızlar hep önde. Şimdi bak, hep söylediğim bir şey var. Tamam, alabiliriz görüntüyü. Daha da içimiz açılmasın. Bir kadın hiçbir zaman içine girebildiği beden değildir. Bu çizme sana olmamış. Çünkü o çizmenin Kim var zayıf?
Sisi.
Sisi bir gelsene, tekini çıkarsın sen bir giy.
Elif.
Tamam.
Yan yana durun.
Kendi
Ama onu biraz zor olabilir.
Cüzdanını bırak.
Zor olur.
Cüzdanını bırak orada.
Onu kendi yapması zor olabilir.
Yok yok yapmasın çünkü şeyde
Zor olabilir.
2 saat
düşer.
Dün gece kendi
kaybederiz biliyorsun.
Elif yap.
yaptı.
Melis sen, aa Elif sen, Elif tamam sen.
Elif, Elif. Sisi gelmesen. Çizmeler zarar verirsin. Elif'te daha kolay.
Da ben nasıl çıkaracağım işte.
Tekini hadi ama hızlıca biraz.
Ben seninkini giymeyeceğim, ben bekleyeceğim burada.
Şimdi bu çizme ne kadar cool görünecek bir görün. Aşağıda çek biraz.
Hayır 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 bırak öyle.
Buruş.
Bak şimdi bir şey göstermeye çalışıyorum. Şimdi bu çizmenin doğru noktası bu. Anladın mı?
Boyu.
Çizme buraya kadar çıkmak zorunda. Sende çıkamıyor.
Evet.
O zaman bunu niye giyiyorsun? Neden giyiyorsun? Çek çek. Olmuyor işte.
<laughs> Çekeyim Japon yapıştırıcısı.
O çizme bak, bu çizme yapı olarak zaten dar bir çizme değil. Bunun böyle bir bollukla kalması lazım.
Evet.
Kendini göstermesi için ve bu mutlaka yani dünyanın bir de en zor çizmesi. Yani bunu sadece model gibi vücudu olan kadınlar giyebilir.
Zayıf bacakları.
Yani uzun boy ister,
Daha bile uzun birisi sanki.
Evet.
ince bir yapı ister, atletik bir vücut ister. Sen bunların hiçbirine sahip değilken burada tek bunu giyen kız sensin. Tamam ver. Ya,
Bu arada senin kombininden daha iyi oldu. <laughs> İçinde siyah var ya.
yani çok kötüsün. Bugün çok kötüsün.
Hemen geliyorum.
Geç bakalım.
Geliyorum hemen.
Bir puan dans için. 3.
<laughs> Teşekkürler.
Ben de aynı şekilde sadece şovunaydı bu 3. Üzerinde puanlayacağım hiçbir şey yok.
Teşekkür ederim.
Semahane.
Mango bajito. Y yo haciéndome loco. Se me pega despacito. Me despiertan poco a poco. Dice, ahí esto se prendió cuando dijo, vámonos. Estaba esperando esto más que la final de Game of Thrones. Con esa cara de Tokio, hoy no voy pa' Japón. Vamos a hacer un clic, vamos a perder el control.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Durum ne?
Durum ne? Klein'a gidiyorum. Backstage'de takılacağım.
Backstage'de.
Backstage'den çıkmayacaksın.
Şomana gitseydin o zaman.
Hangi backstage'e katılıyorsun?
Klein'e.
Klein.
Klein gece kulübünde, backstage'inde ne yapıyoruz?
Ben de kenarda oturuyorum işte.
DJ kabini diyelim, backstage demeyelim o zaman.
Ya gece kulübe gidiyorsun. Konsept bu. Tamam.
Kenarda niye oturuyorsun?
VIP'sinde falan mısın?
Öğrenci kenarda oturuyor.
Konsept çok yaratıcı.
Uykum var ya kenarda.
Sadece
Sevgilin DJ mi ne? Hani öyle bir şey bari.
Zoraki çıksın.
Bu arada eski erkek arkadaşım DJ'ydi, ünlü bir DJ. İsmini vermeyeceğim.
Kim?
Prim kazanmasın.
Kim?
Sonra söylerim ben size. Yabancı.
Yabancı.
Yabancı. David Guetta ile birlikte dermiş. <laughs> Var mı yorum yapmak isteyen? Söyle.
Çizme şıklığında çizmenden çok kıyafetin dikkat çekiyor. Çantanda sanki siyah çöp poşetini torba yapmışsın gibi duruyor.
Bence
Neden güldü?
<laughs> Komik geldi. Ne yapayım artık gülerek tepki veriyorum.
Askerden dönen eksini karşılamaya gidebilirsin. <laughs> Daha güzel olur.
Ay hemen kamuflajı gördün ya.
Aynen.
Var mı yorum yapmak isteyen?
Sema neden böyle enerjin düştü senin gerçekten? Hiç böyle Bugünlük böyle.
Uykum var, uykusuzum. Ya artık birikti böyle günlerdir. Hep böyle 3 saat, 4 saat.
Bugün zaten...
Alarmı kuruyorum, uyanamıyorum falan. Artık servis zile basıyorum.
İşte onlar bahane hepsi yani yapacak bir şey yok. Yarışma böyle.
Bir şeyden mutsuzsun onun için. Bence son günlerde şıklıktan uzaklaşmaya başladın ya, seni mutsuz eden o.
Hem o da var, o da bir etken. Çünkü uykusuz kalıyorum, zaman ayıramıyorum.
Motivasyonunu kaybettin gibi.
Mağazalara gidiyorum, artık yaz sezonu getireceğiz diyorlar. Ne çizmelerde numara kalmış. Hani onun da siniri var. Bir de dün biz Taksim'e indik mesela Buse'yle. Oradan hani belki bir şeyler bulabilirim diye. Orada da bir şey bulamadım, moralim bozuldu. O da var. Yani aslında çok iyi şeyler yapmak istiyorum ama parça bulamıyorum. Kendim yapmaya çalışsam zaman ayıramıyorum. Yapan arkadaşlarımız var, uykusuz geliyorlar buraya. Onlar da can veriyor mesela, sesi gibi. <laughs> Ben de bir de vertigo var, uykusuz kalamıyorum, aç kalamıyorum. Hemen başım dönmeye başlıyor, fenalaşıyorum. Burada düşüp bayılmak istemiyorum.
Peki siz bunu biliyor muydunuz?
Ay tamam sus, anneannemden betersin ya.
Bu yarışmaya katıldığınız zaman da böyle bir şey olacaktı biliyor muydunuz değil mi?
Biliyorduk.
Ya biliyorsun
Bilerek geldik.
Biz de uykusuz kalıyoruz.
ama bu derece olduğunu Hani izliyorduk eskiden mesela ama bu derece değildir herhalde diye düşünüyordum ama gerçekten zor.
Biz de sizinle beraber buradayız. Aa, daha zordu. Daha zor.
Sizden çok daha şık kızlar gördüm. Daha çok uğraşmış kızlar gördüm.
Çekimler de daha uzundu ve saatlerce hiç zaman yoktu kızların alışveriş yapmaya.
Onlar büyük bir ihtimal hiç uyumadan geliyorlar.
Ondan dolayı
Yo, gayet de uyuyorlar vallahi.
Ondan dolayı kızları daha yaratıcı oluyordu. Kendin makasları dikişiyle yaratık yani <laughs>
Yaratık.
Yaratıcılık.
Yaratıcıyla yani bir şey yapmaya çalışıyordu. Hazır parçaya gelmiyorlardı.
Mesela ay çok güzel eldiven kesti bugün bu.
Peki bir şey soracağım Hakan ve Ivana.
Aa, çok güzel kesmiş. Evet.
Bu kızlar Bu kızlar
Aldın mı onu bir de?
Sen koyacağım.
şey miydi?
Ha.
Yani çok mu böyle modayı bilip gelen kızlar mıydı bunlar?
Buse'ye kesti.
Hayır, normal
Orada mı
Öğrendiler de, bizimle
modayla
öğrendiler?
beraber öğrendiler.
profesyonel olarak hiç mesela moda tasarımcısı öğrencimiz
Beğendiler
Ama daha hırslıydı.
olmamıştı Melis gibi.
Bence
Yani yarışma
Ha,
diyetini
daha
yoktu.
kapat bari giyecek.
hırslıydı. Yani insan, yani kızların daha böyle çok kanka da olmadılar yani birbirine. Tabii ki gruphane de vardı, şey de vardı ama hep hırs vardı. Hep ego vardı.
Yok, benim gözümü zaten açtılar. Mesela Elif beni çok şaşırttı böyle. Hani diyorum ki bir şeyler yapmam lazım. Ona kuruldum bir de bu hafta.
Ne?
Mesela iyi geldiler ya, onlara kuruldum mesela.
Elif hiç öyle bakma, sen bizi de çok şaşırttın.
Neden?
Evet.
Dün bayağı iyiydi çünkü Elif.
Çok birden çok iyileştin yani. Ben de senden bu kadar.
Ay teşekkür. Kötü bir şey söyleyeceksin.
Evet.
O kadar alıştım ki kötü şeyleri duymaya.
Hayır. İyi bir şey. Son zamanlarda çok puan alıyorsun. Yani ben ilk
Bugün taktiğini
Teşekkür ederim.
gördüğüm kızla şu anda çok
söyledi.
Ne?
radikal bir fark var sende.
İnanın gerçekten sizden aldığımız yorumlar çok etkiliyor
Bugün Elif
Bir dakika.
cidden.
İşte zaman geçince olacak öyle.
taktiğini söyledi.
Neymiş?
Dedi ki Hakan Bey, siz dedi bir anda iyi başladınız dedi. Ben bile kötü başladım, iyiye gidiyorum dedi. Sizin gibi yapmayın dedi.
Elif mi?
Evet.
Aa.
Ben şöyle...
Hayır, bir insan şıksa her zaman şıktır.
Yok yok gerçekten...
Ama öğreniyor.
Hepimiz her zaman olamadık o zaman hiçbirimiz değil.
Biz de öğreniyoruz, hepimiz öğreniyoruz.
Bilinçli, bilinçli sanmıyorum ben.
Yani bir tık da altyapım var şimdi Hakan Bey. Yok da diyemeyiz.
Var demek ki duruyor üstünde. Dün 10 puan aldın 2 tane.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Seymacığım ondan dolayı bahane yok.
Gel böyle.
Uykusuzuyum, böyleyim, şuyum, yok böyle bir dünya. Sen burada yarışma için geldin.
Evet, haklısın.
Bitti.
Kolyenden nefret ettim.
Çok boş duruyordu oram. Son dakika.
Ama o değil. Orada olması gereken o değil.
Hı hı.
Şimdi ben normalde kamuflaj çok sevmem. Bu enteresan bir yorum olmuş aslında. Ama çantan no. Yani şöyle bir şey. Ben seni bir yerde görsem çaba der geçerim. Bir de bu cool'luğa kirpiklerin çok komik duruyor. Onları birbirinden ayır.
Bir de birbirine girmiş.
Ne?
Bir de birbirine girmiş.
Evet.
Ben iyi ayılabildim, <laughs> makyaj yaptım orada.
O benim sorunum değil ama burada komik görüyorum ben seni. Çizgi film karakteri gibisin. Ben defilelerim zamanı bir ay uyumadığım oluyor biliyor musun?
Hoş geldin. Ah.
Bir ay. Gerçekten bir ay. Yani bir saat koltukta şöyle. Ama hep insanların karşısına çıkarken hele ki burada öyle bir şey yok.
Direniyorum. Gerçekten direniyorum.
O beni, o zaman git yani, ne yapayım?
Yok, gitmeyeceğim, çabalayacağım.
Ivana?
Üzerindeki etek ve ceketini kot değil mi?
Hı hı.
Kamuflaj ben çok seviyorum. Kullanma da seviyorum. Ama ben bu body ile bunu yorulmak yapmazdım. Bana body içindeki basit geldi. İçindeki tekrar bir beyaz gömlek, tekrar içindeki biraz daha böyle sade, o iç dekolte olmayan bir şey giyseydin, belki bustiyer ve beyaz gömlek üstünde O şeydi, kamuflajın ceketi ve çizmenin ben kalın topuk görmek isterdim. Belki bağcıklı, dizüstü. Böyle biraz da o military tarzını tamamlamak isterdim. Şu anda arada kaldım.
Evet.
Yani zincir mi, o body mi, o ince topuk çizmeleri mi, o kamuflaj, cool.
Fazla mı demek istiyorsunuz? Yani çok mu fazla,
Nasıl?
Karışık, çok karışık.
karışık?
Evet, tarzlarında karıştı.
Anladım. Hı hı.
Yani o kamuflajını tamamen hakkını vermedin diye düşünüyorum. Güzel parça, çok beğendim. Keşke farklı, daha sade ve daha o military tarzındaki devam etseydi.
Hoş geldin Sema. Çizme konseptli bir günde bu çizme ve bu kombin hiç senlik bir şey değil bence.
Haklısınız.
Şimdi kamuflaj benim için daha maskülen bir kombin gerektiren bir şey. Bu kamuflajın renklerinden de çok emin değilim ben. Ben böyle kamuflaj direkt orijinal rengini, yani çok da tercih ettiğim bir şey değil ama tercih edersem de direkt orijinal kamuflaj tercih ediyorum. Şimdi o body, buradan o verdiğin o saçma bir dekolte var, anlamsız, kemer kötü, buradaki zincir tamamen alakasız. Madem bir kolye takacaksın, böyle askerlerin taktığı falan bir kolye, hani kamuflaja daha uygun bir kolye takabilirdin. Çizmen kroko baskılı mı o?
Evet evet, aynı.
Ha. Yani kamuflajla kroko baskı.
Giydiğim çizmenin farklı bir rengi.
Ha? Tamam, okey, rengi yakalamışsın ama şimdi kamuflaj gibi bir konsept yapıp kroko baskı çizmeyle gelemezsin. Çünkü kroko baskı çizme ne, nerede? Kamuflaj desen nerede? Yani ikisi o kadar farklı dünyaların iki şeyi ki benim için kombinlenmesi mümkün değil.
Daha postal tarzında, daha bu tarz şeyini kullanmalısın.
Aynen tabii ki yani oradan kimi örnek vereceğim, ne bileyim Gizem gibi. Hani o kadar çıkmasa da böyle kalın topuk, kalın şey, kaba bir şey. Bu çok feminen bir şey altındaki çizme senin. Ama üzerin tamamen alakasız.
Bu arada size başka bir tüyo vereyim. Bu tip kombinlerde desenden bir renk yakalamaya çalıştığınızda en açık rengi kullanmayın çizmede. Örneğin burada sen o kahverengi, tütün, lacivert, hani o renklere gitseydin böyle durmayacaktı. Mesela lacivert kroko baskı giymiş olsaydın o bu kadar rahatsız etmeyecekti Aslan'ı da.
Çizme bulamadığım için, yoksa hiç ben de memnun değilim
Yani bak ben...
Ama bu kombine çizme bulmak çok zor değil bence.
çizmemden.
Siyah giyseydin de daha iyi olur.
Şey var ama numaraları yok.
Haki yeşili gider miydi?
Siyah postal
Efendim?
Haki yeşili.
giyeceksin.
Numaraları yoktu.
Giderdi tabii ki, zaten haki üstündeki. Konuşmak için konuşma.
Buradan siyah görüyorum o yüzden.
Sen bir doktora git.
<laughs> Burada nasıl siyah görüyorsun?
Sen bir kendine gel istiyorum ben.
Tamam.
Parçalar güzel ama karışık. 5.
Silinmiş puan <laughs> kendini o kadar yakıştırmadı ki buraya. İlk defa sana böyle bir puan veriyorum. 4.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.